Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Sizlere bugün yine şahane bir tarifim var. Sizlere bugün karnabahar kızartması yapıyorum arkadaşlar. Birkaç malzemeyle böyle şahane bir tat elde ediyorsunuz. Evet, malzemeleri sayalım, ardından da dilerseniz yapımına geçelim arkadaşlar. Şu şekilde bir adet karnabaharım var. Tabi siz yapacağınız miktara göre de değişebilir, bu bir ya da iki taneden yapabilirsiniz. Şöyle bir bardak sütüm var. Bir bardak unum var arkadaşlar. 2 adet yumurta, bir miktar da tuzum var. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi birkaç malzemeyle şahane bir tat elde ediyoruz arkadaşlar. Lezzet elde ediyoruz. Evet, dilerseniz yapımına geçelim. Ben şunu söylemek istiyorum. Tenceremize yarım tencere daha doğrusu su ilave ediyoruz. Ve üzerine birazcık tuz serpiyoruz arkadaşlar. Suyun içerisine tuzumuzu ilave ediyoruz. Daha sonra da karnabaharları haşlayıp diğer yapımına da geçeceğiz arkadaşlar. Kısmını alıyoruz arkadaşlar. Yapraklarını da tabii ki de. Evet, ardından yine aynı taraftan şu şekilde bıçakla yavaş yavaş birbirinden ayırıyoruz arkadaşlar. Evet, daha sonra bu şekilde ya da dilerseniz daha küçük şekillerde bu şekilde yani bunu bu şekilde arkadaşlar keserekten de yapabiliyoruz. Tabi daha küçük olması kızarken daha güzel kızarmasını sağlayacak. Evet, bu şekilde ayırıyoruz. Evet, karnabaharlarımızı bu şekilde ayırdık arkadaşlar. Şöyle sert kısımlarını kesebilirsiniz de. Çok fazla uzun kalmaması için. Evet, karnabaharlarımız hazır. Şimdi biz sosunu yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle sosumuzu yapıyoruz. Şu şekilde sütümüzü ilave ediyoruz. Ardından unumuzu şöyle güzelce çırpıyoruz arkadaşlar öncelikle.
Ardından bir miktar tuz ve yumurtalarımızı kırıyoruz arkadaşlar. Ardından yine güzelce şöyle karıştırıyoruz. Sosunuz eğer koyuysa sütünüzü biraz daha ilave edebilirsiniz tabii ki de. Şöyle mesela benimki birazcık koyu oldu. Ben biraz daha süt ilave edeceğim. Biraz daha sosumun azıcık daha böyle cıvık olmasını istiyorum. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynadı. Şöyle bir miktar tuz ilave ediyoruz. Ardından karnabaharlarımızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Çok fazla eritmiyoruz kaynatırken. Daha sonra çünkü kızarırken sorun yaşarsınız. Evet, bu şekilde arkadaşlar karnabaharlarımızı da haşlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde karnabaharlarımızın pişip pişmediğini bir bıçak yardımıyla kontrol edebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi rahatça giriyor. Bu demek oluyor ki karnabaharlarımız hazır ve bu şekilde arkadaşlar çıkartıyoruz. Evet, çıkarttığımız karnabaharları soğutuyoruz arkadaşlar. Daha sonra sosa batırıp kızartma işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi karnabaharlarımız hazır. Evet arkadaşlar, şimdi karnabaharlarımızı şu şekilde gördüğünüz gibi sosumuza batırıyoruz ve kızartmaya başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, karnabahar kızartmamızı yaptık. Şimdi şöyle biraz üzerine yoğurt. Tabi sarımsaklı veya sade sizin tercihiniz. Severseniz de birazcık pul biber. Şöyle. Şöyle de süsledik mi? İşte size arkadaşlar karnabahar kızartma. Şimdi de biraz tadına bakalım nasıl olmuş. Harika arkadaşlar. Karnabahar kızartmaya ben bayılırım. Umarım siz de seversiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi ve bildirimlerinizi açık tutmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.